Herkese merhaba, ben Fatih Portakal, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün çaresizliğin görüntülerini izleteceğim. Birazdan ekrana bir görüntü gelecek. Daha doğrusu iki görüntü gelecek. Ve o iki görüntüyü izlerken aslında iki bin yirmi bir Türkiye'sinde, artık iki bin yirmi bire gireceğiz. iki bin yirmi bir Türkiye'sinde ya bu nasıl bir görüntü, böyle bir görüntü olabilir mi diye kendinizle e, sorgulama içerisine gireceksiniz. Bakınız, bu kanalda e, şunu yapmaya çalışıyorum. Bir, insanların sorgulamasını e, sağlamaya çalışıyorum. Sorgulayın. Sorguladıkça çünkü özgür olabilirsiniz. Bunun üstünde duruyorum ve bilginin güç olduğunu insanlara anlatmaya çalışıyorum. Yapmak istediğim bu. Bir yapmak istediğimde bir şekilde insanların sorunlarına tabii ki çare olamam ama elçilik görevinde bulunabilirim. Bunu yapmaya çalışıyorum. İşte şimdi izleyeceğiniz görüntü bana Hakkari'nin Şemdinli ilçesinden geldi. Hakkari'nin Şemdinli ilçesine gittiniz mi bilmiyorum. Ben yıllar evvel birkaç kere gitmiştim muhabirlik zamanımda Kanal D'de çalışırken ve orada muhabir olarak e, görev yapmıştım. E, zor, doğa koşulları zordur, e, insani ilişkiler gerçekten orada e, zordur. E, orada insanların e, dışarıdan gelen yabancılara bakışı farklıdır. Çünkü e, terörün olduğu yerden bahsediyoruz. P K K terörünün olduğu yerlerden bahsediyoruz. İnsanlar e, orada korku içindedirler. Yetişkinleri de öyle, kadınları da öyle, erkekleri de öyle, çocukları da öyle. Bir de e, çevre koşulları da serttir oranın. Özellikle kış ayları geldiğinde e, zor olduğunu görürsünüz. Yaşamanın zor olduğunu görürsünüz. Ekonomik sorunları da vardır, sosyal sorunları da vardır. E, biliyorsunuz birazdan izleyeceğiniz o Şemdinli'den gelen görüntüyü izlerken yüzünüz kızaracak. Ve iki bin yirmi bir Türkiye'sinde böyle bir şeyin olamayacağını söyle, soracaksınız. Olmamalı gerekir, e, gerektiğinin üstünde duracaksınız. Bireyler olarak, yurttaşlar olarak. Malum korona sürecindeyiz ve pandemiden dolayı eğitim hayatı sekteye uğradı ve istenilen eğitim sağlanamıyor şu anda. Tabii ki e, sağlık mı, eğitim mi? Önce sağlık, çocukların sağlığı ve yüz yüze eğitim yapılıyor. Yüz yüze eğitimde peki herkes Özür dilerim, uzaktan eğitimde yüz yüze eğitim yapılmıyor, uzaktan eğitim yapılıyor. Peki uzaktan eğitimde herkes eğitim e, fırsat eşitliğine, eğitimde fırsat eşitliğine sahip mi? Uzaktan eğitimde tüm çocuklar istenilen seviyede eğitimlerine ulaşabiliyorlar mı? Yani doğudaki ile batıdaki aynı e, kulvarda mı yarışıyor? Kuzeydeki de kuzeydeki ile güneydeki aynı kulvarda mı yarışıyor? E, o soruyu sormanız gerekiyor. Milli Eğitim Bakanı'nın özellikle e, bu görüntüleri izlemesi gerekiyor. Kendisi izlemiyorsa bile izleyenlerin bir şekilde Milli Eğitim Bakanı'nı e, uyarması gerekiyor. Görüntü az sonra ekrana gelecek. Önce ben size şöyle bir özetleyeyim. E, Hakkari'nin Şemdinli ilçesi Yufkalı köyü ve Elmalı mezrası. Çocuklar, her sınıftan çocuk var. Birinci sınıftan, ikinci sınıftan, üçüncü sınıftan, dördüncü sınıftan, beşinci sınıftan. Ve tabii ki uzaktan eğitim alıyorlar. Uzaktan eğitimi alabilmeleri için bir şebekenin olması gerekiyor. İki, telefonlarının olması veya laptoplarının, iPad'lerinin veya bilgisayarlarının olması gerekiyor ki o canlı eğitime ulaşabilsinler. Ve o çocuklar canlı eğitime yaşadıkları köyün merkezinde ulaşamıyorlar. Gitmeleri gereken iki yer var. Ya altı kilometre yürüyecekler ana yola, oradan şebekeyi yakalayacaklar ya da mezranın tepesindeki, yanı başındaki dağın tepesine çıkacaklar, yüksekliğe çıkacaklar. Telefonlarının orada çektiği için oradan eğitim alacaklar. Ve çocuklar altı kilometre yürüyemiyor tabii ki. Ne yapıyorlar dersiniz? Dağa çıkıyorlar.
Canlı ders yapmak için ta dağlara çıkıyoruz.
İnternetimiz çekmediği için şebeke yok.
Şebekemiz yok. Köyde internet olmadığı için buraya geldik.
Canlı derslere şebeke çekmiyor. Biz de bu yüzden dağın başına geliyoruz yamacında. Orada internet çekmek için, canlı ders yapmak için ve bu kadar soğuğa karşı yani dayanmak için bunları yapıyoruz gerçekten.
Canlı derse girmek için.
Aramızda çocuklar var, ilkokullar var.
Köy orada, biz buradayız.
Yani burası soğuk gerçekten.
Bizim de hayallerimiz var. Biz de canlı derslere girmek için
Hocam sesiniz, sesinizi duyamıyorum. Tekrar söyleyebilir misiniz?
iki bin yirmi bir Türkiye'sindeki görüntüyü izlediniz. Çocuklar eğitime ulaşabilmek için, e, uzaktan eğitime erişebilmek için dağın tepesine çıkıyorlar. Ve telefonları ancak orada çekiyor. Derslere ancak orada katılabiliyor. Zaten ellerinde böyle bir e, bilgisayar yok. Gelmemiş devletten, tabletler gelmemiş. E, artık büyüklerinin cep telefonlarını alıp yukarı gitmekteler ki dersten geri kalmamak için. Bu reva mıdır çocuklara? Bu iki bin yirmi bir Türkiye'sinde e, bir ayıp değil midir? Yoksulluğun kaldı, kalktığını söyleyen e, veya aşırı yoksulluğun kalmadığını söyleyen iktidar veyahut ne bileyim son bir açıklama e, yüksek insani gelişmeyi yakaladık diyen bir iktidar yetkilisinden sonra bu görüntüyü izledikten sonra, sonra acaba o iktidar yetkilisi ne düşünüyordur? Yüksek insani gelişme sadece parayla olmuyor. Yüksek insani gelişme çocukların eğitiminin gelişme düzeyini de yükseğe çıkartarak oluyor. Kağıt üstünde güzel şeyler söyleyebilirsiniz. Güzel oranlar, güzel sayılar ifade edebilirsiniz. Veya afilli cümleleri, toplumun hoşuna gidecek afilli cümleleri kurabilirsiniz. Ama bu ve bunun gibi görüntüleri yok sayamazsınız. Bunlar hepsi birer gerçek. Yaşanan bir gerçeği sizlerle paylaşıyoruz. Ve umut ediyorum ki e, Milli Eğitim Bakanlığı buna bir çare bulacaktır. Şimdi peki ne yapmışlar? E, şöyle yapıyor e, köy halkı. Sadece Elmalı Mezrası değil, onunla birlikte beş mahalle daha var. Böyle telefonu çekmeyen, e, eğitimden uzak kalmış çocuklar kaymakamlığa gidiyorlar. Şemdinli Kaymakamlığı'na gidiyorlar. Sorunlarını dedikleri, iddia ettikleri o kaymakama bunu dile getiriyorlar ve gereken yanıtı maalesef kaymakamlık çözemiyor veya gereken çözümü kaymakamlık sunamıyor. Onlar da son çare olarak seslerini duyurmaya çalışıyorlar e, sosyal medyada. Çünkü eğitimde fırsat eşitliği herkes için olmalı. Batı'daki ne eğitim alıyorsa, İzmir'deki, İstanbul'daki, Antalya'daki çocuk, Ankara'daki çocuk nasıl eğitim alıyorsa aynı eğitimin doğuda, Karadeniz'in dağlarında, e, Güneydoğu'nun ovalarında, e, Doğu Anadolu'nun dağlarında, yaylalarında da alması gerekiyor. Aynı eğitimi alması gerekiyor. Siz öyle mi zannediyorsunuz? Sadece Şemdinli'nin Yufkalı Köyü Elmalı Mezrası'nda mı bu olayın yaşandığını zannediyorsunuz? Hayır. Türkiye'nin pek çok yerinde bu olaylar, buna benzer olaylar eğitime uzaktan uzakta, uzaktan eğitime erişemeyen çocukların varlığını hissedebiliyoruz. Ha, kanıtlayabilir miyiz? Kanıtlayamayız. Ama sadece bu örnek Daha birçok örneğin olacağının da bir göstergesi. Geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan şöyle diyordu. E, tüm müfredattan sorumlu öğrenciler. Onun öyle olmayacağı da anlaşıldı zaten. Şimdi bu çocuklar tüm müfredattan nasıl sorumlu olabilirler? Daha doğru dürüst eğitime ulaşamıyorlar. Doğru dürüst uzaktan eğitimin verimini alamıyorlar. Ülkede her şeyden önce bu eşitliğin sağlanması gerekiyor. Ekonomik eşitliğin, gelir dağılımındaki eşitliğin, sağlıkta eşitliğin eş, eşit seviyede ulaşılması ve tabii ki eğitimden bahsediyoruz. Eğitimde herkesin eşit fırsata sahip olması gerekiyor ki ileride o bireyler birbirinden kopuk yetişmesinler. Birisi konuştuğunda diğeri onu anlayabilsin, ne demek istediğini çözebilsin. Sizler bu fırsat eşitliğini eğitimde e, şu yaşlarda sağlayamazsanız eğer bu çocuklar büyüdüklerinde nasıl bir eğitime, nasıl bir kafa yapısına sahip olacaklar sorarım size. Ve e, onların bir dilekleri var. O dilekleri ben e, söylemeyeyim, onlar kendileri duyursunlar e, yine bu ekranlarda.
Canlı derslere katılmak için geldik. Bizim köyde şebekemiz yok, internetimiz yok. Biz üç kişi bir telefonla canlı derse katılıyoruz. Bu ilkokul öğrencileri yani bu soğukta biz tepelere geldik. Onlar da üşüyor. Biz yardım istiyoruz lütfen. Bazen hocalarımız mesaj gönderiyor. Neden canlı derslere katılmıyorsunuz diye. Ama bizim elimizden bir şey gelmiyor. Ne telefonumuz var ne şebekemiz. Yardım istiyoruz.
İzlediniz, e, yardım istiyorlar. Bu kadar. Yardım istiyorlar, devletten yardım istiyorlar. Devlet o yardımı yapmak zorunda. Bu vergiler bunun için toplanıyor. Sizin vergileriniz, benim vergilerim ihtiyacı olan insanların gerçek anlamda o ihtiyaçlarının giderilebilmesi için. Şimdi bir şebeke şirketlerinin belki harekete geçmesi gerekiyor. Devletin bunu sağlatması gerekir onlara. İki, yollarının yapılmasını istiyorlar. Üç, ders materyalleri, materyalleri istiyorlar. Oraya da not düşmüşler. İşte e, tablet, bilgisayar vesaire. O kadar çok eksikleri var ki aslına bakacak olursanız. Ee, işte bu durumu ben sizlerle paylaşmak istedim. Eminim ki Sayın Bakanlık yetkilileri, başta Milli Eğitim Bakanlığı, ardından Aile Bakanı e, bu konuya eğileceklerdir. Sayın Bakanlar, sayın yöneticiler, sayın yönetenler, sizler eğer bu konulara eğitemezsiniz, e, bu konulara eğilemezseniz bu çocuklar kayıp gider. Bu çocuklar yok olur. Bu çocukların aklına kötü, zararlı insanlar girer ve onlar eğitim almak istiyorlar. Onlar eğitimde fırsat eşitliğini yakalamak istiyorlar. Sadece e, Hakkari Şemdinli değil, Türkiye'nin birçok yerinden vardır. Onlar cesaretle davrandılar, seslerini duyurmak için bu şekilde adım attılar, paylaştılar. Ben de onların sesi olmaya çalıştım. Umarım bu ses duyulur.
Devlet de yönetenler de başta tabii ki Milli Eğitim Bakanı olmak üzere bu konuya el atar ve bu çocuklar da o dağın tepesine çıkmaktan kurtulur. Ama şunu biliyorum, sadece Hakkari Şemdinli'nin Yufkalı Köyü'nün Elmalı Mezrası ve ona yakın beş mezra yok Türkiye'de. Bu durumda olan inanın az da yer yoktur. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması da bizi yönetenlerin sosyal adalet duygusuyla eğer yönetiliyorsak başta yapması gereken e, görevlerden biridir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bunu paylaşmak istemiştim sizlerle. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.